Çerkez tavuğu için öncelikle bir tencereye 1 adet patatesi, 1 adet soğanı ve 1 adet havucu iri iri keserek attım. Ve bir tane de, yani şöyle bir parçadan 2 tane kullandım ben. Yaklaşık 500 gram diyebilirim. 500 gram da bir tavuk göğsü attım. Bunun üzerine de 5-6 su bardağı sıcak su ekleyerek bunların hepsini şöyle bir karıştırdım. Şimdi ağzını kapatıyorum. Haşlanana kadar bunları burada bekletiyorum. Haşlanan tavukları bu şekilde ince ince elinizle parçalara ayırın ve suyundan da, haşladığımız sudan da 2 su bardağı kadar kullanacağım. Onu da bir kenara ayırın. Şimdi ilk olarak cevizi ekliyorum rondonun içerisine. Burada 150-200 gram kadar ceviz var. İlk olarak robottan bunları geçiriyoruz. Sonra sırasıyla diğer malzemelerimizi de ekleyeceğiz. Çektiğimiz cevizlerin üstüne 2 dilim ekmeği tavuk suyuna batırarak yumuşattım. Şimdi bu ekmekleri ekliyorum. 4 diş sarımsak, onları da tüm ekliyorum bu şekilde. 4 diş sarımsak, 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz, tuz miktarını ve baharatları kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Burada hem kırmızı toz biber var hem de kırmızı pul biber var. Birer tatlı kaşığı olarak kullanıyorum. Ve 1 çay kaşığı da kişniş ekliyorum. Bu kuru malzemeleri ekledikten sonra kenara ayırdığımız tavuk sularını da, 2 bardak tavuk suyunu da içerisine atarak tekrar robottan geçiriyorum. Malzemeleri çekerken bana kıvamı biraz cıvık geldiği için bir dilim daha ekmek ilave ettim. Tavukları da iyice küçük parçalara ayırdım tekrardan. Şimdi oluşturduğumuz bu karışımı tavukların üzerine döküyoruz ve iyice karıştıracağız. Üstüne en son zeytinyağı ve cevizle süsleyerek Çerkez tavuğunuzu sunuma alabilirsiniz. Son olarak Çerkez tavuğunun üzerini zeytinyağı, toz kırmızı biber ve cevizle süsleyerek servis tabağına aldım. Bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz.